İstanbul'da Taksim'de genç bir kızımız eğlenmek için bir korku evine gitmiş. Bir insan zaten eğlenmek için neden korku evine gitsin ki? Ne gerek var? Neyse, kızımız korku evine gidiyor ve orada çalışan başka bir psikopat. Bir insan korku evinde neden çalışmak istesin ki? O da orada bir çalışan. Aklınca genç kızımızı korkutacak ve işini güzel yapmaya çalışacak. Tabii işler orada değişti. Çalışan kişi o pozisyona kendisini o kadar kaptırmış ki kızın boğazını sıkıyor, ensesini sıkıyor ve iddiaya göre elektroşok uyguluyor. Burada konuşulması gereken şey şu. Bir insan korku evinde neden çalışmak istesin? Neden korku evinde çalışmak istiyorsun kardeşim? He? O kadar iş var. Git makinist ol. Bir insanın korku evinde çalışmak istemesi psikopatça bir davranıştır. Ha, işin diğer tarafında korku evine eğlenmek için giden kişide de kafa yoktur. Bir insan korku evine gidiyorsa orada başına gelecek her ne olursa olsun buna hazırlıklı olacak. Ne demiş atalarımız? Terlemekten korkuyorsan zenci ile yatağa girmeyeceksin. <laughs> Öyle bir şey yoktu değil mi? <laughs>